Herkese merhabalar, ben Coscess. Bugün sizlerle birlikte Vampire Survivors'ta en güçlü silahımızı bulma serüvenimize devam ediyoruz. Sıradaki silahımız Tornacı Valkyrie. En nefret ettiğim silahlardan biridir. Oynamaktan hiç keyif almadığım silahlardan biridir. Ancak seriyi devam ettirmek için başka şansım yok. Alanını arttıracağım. Fix başlangıç. Ee, biriktir, vur. Biriktir, vur. Biriktir, vur. Güçlü bir silah ama sürekli hareket etmek zorunda olmanız sinir bozucu. Kol zırhı şu anlık düşünmüyorum. Belki daha sonra. Alanımızı arttıralım. Alan önemli. Ispanak. Aslında o kadar da dip dibe gidiyorlar. Nasıl hala aralardan canlanan olabiliyor anlamıyorum. Bu silahla eğer duration alırsanız, ki ben almayacağım, yürürken arkanızda birikenlerin sayısı da artıyor. Çünkü onları fırlatmadan önce bekli bir bekleme süreleri var, yok olmadan önce. O süreyi arttırmış oluyorsunuz. Ben duration almayacağım. Çoğaltıcı alacağım. Daha fazla fırlatalım. Bugün böyle bir keyifsizlik var üstümde. Havadan mıdır nedir bilmiyorum ama bu havalar bana çok iyi gelmiyor. Bana böyle biraz daha Ege havası olması lazım. Böyle havalarda nedense böyle içim sıkılıyor, canım sıkılıyor. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. İşe gidiyorum. İşten bir an önce çıkıp eve gelesim var. Hiçbir şeyden zevk alamıyorum. Çünkü böyle havalar benim için yorgan altına girip sıcak bir şeyler içme havası. Bense köpek gibi çalışıyorum. Projectile'larımız gitgide büyüyor. Bu iyi bir şey. Birden de küçülüyor. Ama daha fazla adama vurmaya başladılar. Onu görebiliyorum. En azından. Tek problem otuz dakika boyunca sürekli böyle yürümem gerekecek. Tabii o kadar yaşarsak. Yaşamazsak da yapacak bir şey yok. Yemin ediyorum beş dakikadır yürüyorum. Sürekli vuruyorum, sanki bir saattir bu oyunu oynuyormuşum gibi hissediyorum. Biraz daha kanat alalım. Lan niye aşağı atıyorsun? Heh.
Kanat bayağı güçlendirdi şu an bizi yalnız. Uh. Uh. Şunu da açayım da pasiflerim level atlasın. Bu silahın en O P özelliği aslında boss keserken. Çünkü böyle dümdüz bir çizgide yürüyüp aynı anda hepsini tek bir adama atabilirsiniz. Göstereceğim diye ölmeyeyim de. Anladınız siz. Ama yine de ah, Reaper kesmeyecekse benim için bir anlamı yok ki kesemiyor. Ama güçlü vuruyor bayağı. Yani şu ana tek atamadığımız olmadı. Uh. Alanı büyüdüğü zaman bayağı büyüyor. Curse'ü de aldık. Şu an tamamız. onuncu dakikaya kadar gayet rahat geldik. Hiçbir problem yok gibi. Al tavuğu da al. Ups, yanlış yöne attım. Evolve. Güzel. Oğlum ne oluyor? Bana mı öyle geliyor bu arada? Öldürmediklerim oluyor. Lan yürüyün gidin. Aha ölüyoruz. Oğlum ne oldu birden onuncu dakikada? Ya bu silahların evolve'ları niye böyle?
Yemin ediyorum evolve olmayan silahlardan tier list yapsam daha çok keyif alırdım. Yani silahların evolve olmamış halinden. Yine iyi dediğim yaşamadım. Şuraya onuncu dakikaya kadar kaymak gibi geldik. Şimdi ne oldu? Ne oldu Yurdagül? Cozuttu. Bakalım Arkana'dan sonra bir şey değişecek mi? Değişmezse çok yaşamayacağız gibi duruyor. Uuu, değişmez mi? <laughs> Hala tek atamıyor ama. Aslında bosslara falan çok iyi vuruyor. Sorun bu yaratıkların yarısına tek atıyor, yarısını atamıyor. Bunlar bana değerse sıçtık. Diğerlerinde olduğu gibi aynen kucak açamam bunları. Bunlar felaket vuruyor. Baksana tek atamadıkları var ya. Stres oldum ha. Yaşayacağım diye burada. Ah hayır. İki yanlış tuşa bastım. Sağa döneceğime sola döndüm. Başıma gelenlere bak. Yapma. Yok ya.
Günün sonunda tier listemize baktığımızda silahımız son sıraya yerleşiyor. Tier listin gidişatından hoşnut olmayan arkadaşlar var. İşte bu silah aslında daha fazla vuruyor. Bu silah aslında şöyle böyle diyor. Sonra screenshotlarını atıyorlar. Bakıyorum. Adam altmış dakika yaşamış. Sınırsız modda oynamış çünkü. Ya da Moonglow'da oynamış. Yerdeki bütün pasifleri almış. Şimdi şöyle, şu ana kadar ilerleyişimizde tamamen adil olduğuma inanıyorum. Tüm silahları yeri geldi altı kere, yeri geldi yirmi kere, otuz kere deneyip de ilerledim. Ancak hala bu silahın bu kadar vurmaması lazım. Bu silah aslında şu kadar vuruyor, bu kadar vuruyor. Ya da neden bu silahın tamam evolve için bu pasif lazım ama bunu maksimum seviye yapıyorsun gibi yorumları görüyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Ee, şöyle, eğer silahın pasifi ise bir kere maksimum level yapmamda hiçbir sakınca yok. Bu birincisi. İkincisi, başta koyduğum kurallara aykırı bir durum yoksa tabii ki de o pasifi o şekilde kullanmaya devam edeceğim. Bunun yanı sıra bahsedilen silah aslında Song of Mana silahı. Onun curse'üyle ilgili bir, bir yorum yazmış. Neden curse'ü maksimum seviye yaptın? O yüzden bu kadar vurdu, yoksa vurmazdı diye. O kadar çok vursa da serimizin adı en güçlü silah hangisi? En güçlü silah yaptı mı bu onu? Yapmadı. Tier liste herhangi bir eşitsizlik yarattı mı? Yaratmadı. Şimdi şöyle, ben zaten tier list yapmayı düşünmüyordum. Aslında bu sizin talebinizdi. Ben sadece en güçlü silahı bulmak istiyorum. Bunu yaparken de kurallarım belli. Bu şekilde ilerlemeye devam edeceğim. Bugünkü silah beklediğimden daha kötü bir performans sergiledi. Ancak tekrar tekrar denemeye değer bir silah olduğuna inanmıyorum. Çünkü güçlü bir silah olmadığını zaten biliyordum. Özellikle bu hareketle e, vuran silahlar, illaki hareket etmeni gerektiren silahlar çok güçlü değil. Tabi gidersin milyon tane yumurta basarsın. O zaman tükürük diye silah olsa o bile güçlü olur. Konumuz o değil ama. Konumuz yalın halde en güçlü silahı bulmak. Bir sonraki silahımız Clock Lancet. Şimdiden söyleyeyim, Clock Lancet'ı aldığım zaman damage vurması için ekstra arkana alacağım. Yalnız başına çünkü hiçbir damage'i yok. Ee, ve Clock Lancet'ı tier liste dahil etmeyeceğim. Çünkü zaten Reaper'ı kesmek için yaratılmış bir silah. Aynı şekilde Laurel da öyle. Bu iki silahı oynarken Tier liste Joker olarak ekleyeceğim. Çünkü bunların damage'i zaten çok olacak. Yani Reaper'ı kesebildiğin bir silahtan bahsediyoruz. Ben burada on dakika, on beş dakika, iki dakika daha fazla yaşayayım diye diğer silahlarla bir tarafımı yırtarken Reaper'ı gidip kesen silahı tier liste koymam. Bunun yanı sıra yeni D L C çıkıyor. Hafta sonu canlı yayın yapacağım. Bunu da duyurusunu yapacağım. Hafta sonu görüşmek üzere. D L C'yi baştan sona hep birlikte temizleyeceğiz. Ben Coscess. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
As you